Türkiye'nin geliştirdiği silahlı insansız hava araçlarında başarıyla görev yapan, ihracat başarısı da yakalayan milli akıllı mühimmat MAM ailesi gelecek dönemde genişleyip yeni kabiliyetler kazanacak, farklı platformlarda da kullanılabilecek. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, Türkiye'nin SİHA geliştirme programı kapsamındaki çalışmalarının ne kadar önemli ve doğru bir karar olduğunun bugün net olarak görüldüğünü söyledi. Özellikle Bayraktar tb2 tarafından Türk Silahlı Kuvvetlerine kazandırılan imkan ve kabiliyetin son zamanlardaki çatışmalarda çok ciddi avantaj sağladığını işaret eden Ekinci, bu işe emek veren herkese teşekkür etmek ve minnet duymak gerekiyor. Türkiye açısından operasyonun anlamını çok ciddi bir oyun değiştirici olarak etkiledi ve operasyonların seyrini Türkiye'nin lehine çeviren bir gelişme oldu dedi. Türkiye'nin Bayraktar tb2 başta olmak üzere birçok insansız hava aracı platformunu aktif olarak kullandığını hatırlatan Ekinci, İHA'lardaki temel silahımız MAM ailesi diyebileceğimiz MAM-L ve MAM-C. Bunlar aktif olarak sahada kullanılıyor. Kabiliyet ve vuruş gücü olarak çok ciddi avantaj sağlıyor diye konuştu.